Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çelik, fizik öğretmeni. Kanalıma hoş geldiniz. A Y T hazırlık denemelerine başlıyorum. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi A Y T sınavında önemli değişiklikler var. Bu değişiklikleri göz önünde bulundurarak otuza yakın deneme hazırladım. Yani şu anlama geliyor, çıkarılan konular bu denemelerde yok. E, denemelerin P D F'si videonun açıklama kısmında. E, videonun açıklama kısmından bu P D F'yi indirerek bana eşlik edebilirsiniz. Sizin için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Takipte kalın. İyi dersler. İlk sorumuz bir denge sorusu. Ağırlığı P olan bir cisim esnemeyen K ve L ipleri ile şekildeki gibi dengelenmiştir. İplerdeki gerilme kuvvetleri ile cismin ağırlığı arasındaki ilişkiyi sormuş. Hemen arkadaşlar gerilme kuvvetlerini gösterelim. Bakalım, bakın P burada aşağı doğru çalışıyor. L şu şekilde çalışıyor. Bu güzel olmadı. Bunu düzeltelim. Bakın L şu şekilde, L ve bir de K ipi var. Burada şunu yapacağız. Açılara bakacağız. Nasıl yani? Şöyle arkadaşlar. Dikkat ederseniz şuradaki açı altmış derece. Şuradaki açımız kaç derece? yüz elli derece. Ve şuradaki açımız da otuz, otuz ne yapıyor? yüz. Burası da yüz elli derece. Evet. Bakın burası da yüz elli derece. Ne vardı? Lamide bir özellik vardı. Küçük açıyla büyük kuvvet eşleşiyordu. Bakın burada K'nin gördüğü açı, yani K'nin arkasındaki açı T K yazalım şuraya. Kaç derece? altmış derece. E, L ile P'nin gördüğü açılar ise T L eşittir yüz elli derece. T P bakın ya da P'nin gördüğü açı da yüz elli derece. Kural neydi? Küçük açıyla büyük kuvvet eşleşiyordu. Yani o zaman şöyle olacak. K ipinde gerilme kuvveti en büyük olacak. T L eşittir P olmalı diyeceğiz. Cevabımız bakıyoruz. T K büyüktür, T L eşittir P, A seçeneği olmalı. Sıradaki sorumuz bir bağıl hareket sorusu. Akıntı hızının büyüklüğü V olan bir ırmakta suya göre hızının büyüklüğü V olan bir kayık akıntı yönünde hareket ediyor. Kayıkta oturmakta olan bir adam kıyıdaki aracı aynı yönde, bakın aynı yönde iki V hızıyla hareket ediyor gördüğüne göre aracın yere göre hızını sormuş. Bağıl hız sorularında sevgili arkadaşlar mutlaka bağıl hız hesaplarken e, burada hızlarımızın yere göre olması gerekiyor. Hemen bir nehir çizelim. Bunu gözümüzde canlandıralım. Şimdi bir nehrimiz var. Şöyle bir nehir olsun. Burada akıntımız ne olsun? V akıntı sağa doğru V olsun. Bir kayığımız var. Hemen buraya bir kayık çizelim. Bakın. E, kayığın da arkadaşlar suya göre hızı V'ymiş. Onu da hemen şöyle gösterelim V. Burada bir çocuk var. Çocuğun ise hızını dikkat edin arkadaşlar. Aynı yönde demiş. Çocuğun, ona şöyle diyelim. V çocuğun kayıya göre hızı neymiş?
iki V'ymiş. Biz bağıl hızı şöyle buluyorduk. Gözlenen eksi gözlemci. Yani bakın şimdi burada çocuğun kayıya göre hızını ben vektör olarak bulurken çocuğun yere göre hızıyla hızından çıkartıyorum. Kayığın arkadaşlar yere göre hızını ne yapmam gerekiyor? Çıkartmam gerekiyor. Şimdi e, bana ne istiyor? Çocuğu istiyor. O zaman buradan bakın çocuğu yalnız bırakıyorum. Çocuğun hızını bulmak istiyorsan bağıl hızınızla bakın çocuğun kayıya göre hızıyla toplayacaksın kayığın yere göre hızını. İşte şimdi bu işlemi yapacağız. O zaman eşittir diyorum. Bakın çocuğun hızı sola doğru iki V. Bu vektörle topluyorum. Kayığın yere göre hızını. Dikkat edin. Kayığın suya göre hızı ve akıntı hızı da V olduğuna göre yere göre kayığın hızı tabii ki ne olacak? Sola doğru iki V olacak. İstediğimiz cevap sola doğru dört V olmalı. Yani e, kıyıda yürüyen çocuğun hızı sola doğru dört V olursa e, kayığın içinden bakan biri onuna görecek arkadaşlar. Kendi yönünde iki V hızıyla gidiyormuş gibi görecek. Cevabımız E seçeneği olmalı. Sıradaki sorumuz bir atış sorusu. Şekildeki bir V sıfır hızıyla fırlatılan bir cismin bir cisim yatayda iki yüz kırk metre yol alıyor. Buna göre V sıfır hızı kaç metre bölü saniyedir demiş. Hemen arkadaşlar hızımı beş ile genişletiyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü burada otuz yediyi gördüm. Onu bileşenlerine ayırmam gerekiyor. O yüzden beş ile genişlettim. O yüzden de artık beş V sıfırı arıyorum. Bunu unutmuyoruz. Burada hemen düşey hızımız ne çıkıyor? üç V sıfır düşey hızımız, yatay hızımız dört V sıfır. Şimdi menzili biz nasıl buluyorduk? Menzili yatay hızla bakın menzil eşittir. Benim yatay hızım çarpı havada kalma sürem T uçuş. Doğru mu? Burada menzili bize vermiş iki yüz kırk metre. Yatay hızımıza dört V sıfır dedik. Şimdi dikkat edin. Havada kalma süresi nasıl buluyorduk? iki tane T çıkış bakın. iki çarpı T çıkışı nasıl buluyorduk? Düşey hızımızı yani üç V sıfırı neye bölüyorduk? G'ye bölüyorduk. Evet, soru bitti arkadaşlar. Hemen bakın. Burada dört kere üç on iki, yirmi dört ve sıfır kare var. Hemen yazıyorum bakın. iki yüz kırk. Şuradaki G iki yüz kırkın yanına attım. Burası iki bin dört yüz oldu. Burası yirmi dört ve sıfırın karesi oldu. Buradan V sıfır ne çıktı? on metre bölü saniye çıktı. Yalnız dikkat edin, ben beş ve sıfır arıyorum. Cevabımız D seçeneği olacak. Bir enerji sorusuyla devam ediyoruz. Sürtünmesi önemsenmeyen eğik düzlemde durmakta olan iki kilogram kütleli cisme düzleme paralel yirmi Newton'luk kuvvet uygulanarak şekilde K noktasından L noktasına kadar çekiliyor. Buna göre cismin L noktasındaki kinetik enerjisini sormuş. İş enerji teoremini kullanacağız. Neydi iş enerji teoremi? Bakın net kuvvetin yaptığı iş, dikkat edin, net kuvvetin yaptığı iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Başlangıçta durduğumuz için buradan direkt net kuvvet kinetik enerjiye eşit çıkacak. Peki net kuvveti bulurken mutlaka ve mutlaka ağırlık kuvvetini işin içine koymanız gerekiyor. Burada çünkü ağırlık kuvveti de iş yapacak. Burası yirmi Newton. Bakın burada ağırlık kuvvetini hemen bileşenlerine ayırıyorum. İki tane bileşeni var. Biri şu, biri şu. E, bize eğik düzleme paralel bileşeni iş yapıyor. Yola dik olan bileşen iş yapmayacak. yirmi çarpı sin elli üçten, bakın dikkat edin şurası elli üç derece. Bu da yirmi çarpı sin elli üç. Sin elli üç sıfır sekiz olduğundan ne oluyor? Bakın on sekiz Newton oluyor. O zaman buradaki net kuvveti yazarken şöyle yazmam gerekiyor. yirmi eksi on sekiz yazacağım. Değil mi? E, yirmi eksi on sekiz benim net kuvvetim iki olacak. Yol ise burada bir üç dört beş üçgeni var. E, gördüğünüz gibi burada K L uzunluğu elli üçün karşısı dört ise K L uzunluğu tabii ki beş metre olacak. Burada bakın iki çarpı beşten cevabımız ne çıktı? on jül çıktı. Yani B seçeneği doğru cevap olmalı. Doğrusal bir yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bu cismin konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir? sıfır T aralığında sabit hızla hareket yapmışız. Grafiklerimize baktığımız zaman sıfır T aralığında bütün grafikler doğru. E, biliyorsunuz konum zaman grafiğinin eğimi bize neyi verecek? Hızı verecek. E, tüm grafiklerde eğimimiz sabit ve pozitif olduğuna göre sıfır T aralığına bakmamıza gerek yok. İkinci aralığa bakıyoruz. T iki T aralığında hız zaman grafiği bize söylüyor ki pozitif yönde yavaşlayan hareket yapmışız. Bakın A seçeneğinde pozitif yönde hızlanan hareket var. Bu yanlış arkadaşlar. E, D seçeneğinde, yani A seçeneğini eleyebiliriz. D seçeneğinde ise negatif yönde yavaşlayan hareket var. Şu negatif yönde yavaşlayan hareket. Çünkü eğimi negatif. Bu gitti mi? Gitti arkadaşlar. Yine bakın E seçeneğinde pozitif yönde ne var? Hızlanan hareket var. E, E seçeneğinde gitti. B ve C seçenekleri kaldı. iki T üç T aralığına bakıyoruz. Pozitif yönde hızlanan hareket var. Cevabımızın B olduğunu görüyoruz. Çünkü bakın şurada pozitif yönde yavaşlayan hareket, burada pozitif yönde hızlanan hareket. Neden C değil? Çünkü C arkadaşlar iki T üç T aralığında negatif yönde hızlanan hareket yapmış. Biz ise pozitif yönde hızlanan hareket yapıyoruz. Peki hareketin pozitif yönde olduğunu nasıl anlıyorum? Çünkü hızım pozitif. Cevabımız B seçeneği olacak. Şekildeki çift yarıkla yapılan girişim deneyinde perdeki P noktasında ikinci aydınlık saçak, R noktasında ise üçüncü karanlık saçak oluşuyor. P R noktaların merkezi aydınlık saçağı olan uzaklıkları sırasıyla X P, X R olduğuna göre bunların oranı sormuş. Arkadaşlar aydınlık saçaklar, arka arkaya gelen aydınlık saçaklar arasındaki uzaklık delta x'tir. Karanlık saçaklar arasındaki uzaklık da delta x'tir. O yüzden bakın burası E, ikinci aydınlık olduğuna göre buranın A sıfır olan uzaklığı ne olacak? Arka arkaya gelen aydınlıklar arası uzaklık delta x olduğuna bakın. Delta x, delta x. Yani direkt şunu yazabiliriz arkadaşlar. X P Burada P e, aydınlık saçağın A sıfır olan uzaklığı ne oluyor? O kaçıncı aydınlık saçaksa saçak aralığının tam katı oluyor. Aynı şekilde bakın R noktası karanlık saçakmış. Biz karanlık saçakların aydınlık saçağı, merkezi aydınlık saçağı olan uzaklığı ki orası neymiş? Üçüncü karanlıkmış. Şöyle yazacağız bakın. üç eksi bir bölü iki delta x şeklinde yazabiliyoruz. Bunu çizerek de görebilirsiniz. Arka arkaya gelen karanlıklar arası delta x. Fakat son durumda karanlıkla aydınlık arası yarım delta x olduğundan böyle bir fark oluştu. Bunları taraf tarafa bölersek cevabımız ne çıkıyor? dört bölü beş mi çıkıyor? Evet, dört bölü beş C seçeneği olacak. Şekilde verilen bir, iki, üç düzeneklerinde tellerden I akımları geçmektedir. Buna göre K L M tellerin hangilerine manyetik kuvvet etkir diye sorulmuş. Arkadaşlar manyetik kuvvetin oluşabilmesi için manyetik alanın ne olması gerekiyor? Akım taşıyan tele dik olması gerekiyor. Hemen baktığımız zaman mesela birinci şekle baktığımız zaman sol taraftaki manyetik alan ne tarafa doğru arkadaşlar? Sayfadan dışarı doğru bakın. E, dolayısıyla burada akım e, manyetik alana dik mi dik? Yani birinci şekilde kuvvet oluşacak. Hatta bu kuvvetin yönünü de arkadaşlar size çizeyim. Onu sormamış ama sağ el kuralına göre tabii ki ne olacak? Şu tarafta aşağı doğru olacak. Peki ikinci şekle bakalım. İkinci şekildeki manyetik alanımız yine arkadaşlar sağ el kuralına göre düşünecek olursak burada sayfadan içeri doğru. E burada arkadaşlar manyetik alan akıma paralel. O zaman ikinci şekilde yani L telinde kuvvet oluşmayacak. O zaman bakın L'yi şöyle eleyebiliriz. Burada da K olmadığı için B seçeneğini eleyebiliriz. Şimdi e, M teline etki ediyor mu ona bakalım. Burada arkadaşlar manyetik alanımız içeri doğru. E, akım taşıyan tel manyetik alana dik mi? Dik. O zaman burada da tele bir kuvvet etki edecek. Demek ki cevabımız ne olacakmış? K, M yani D seçeneği doğru seçenek olmalı. Burada M'ye etki eden kuvveti de hemen gösterelim. Hemen sağ elimizin baş parmağı akım yönünde, e, işaret parmağımız sayfadan içeri doğru olursa demek ki buradaki tele de etki eden kuvvet şu şekilde olmalı. Basit harmonik hareket yapan ve ucuna M kütlesi bağlanan şekil birdeki yay sarkacının periyodu T bir. Bu yay iki L ve L uzunluğundaki iki parçaya ayrılıp uçlarına şekil iki ve şekil üçteki gibi M kütlesi asılarak basit harmonik hareket yaptığında periyotları T iki, T üç oluyor. Bunlar arasındaki ilişkiyi soruyor. Yay sarkacının periyot ifadesi T eşittir iki pi kök içinde M bölü K ile bulunuyor. Yani burada ihtiyacım olan şey buradaki yay sabitlerini bulabilmek. E gördüğünüz gibi yay sabitiyle periyotta ters orantılı. Yani bakın burada K büyürse periyodumuz ne yapacak? Küçülecek. Peki yay sabitleri nedir burada? Birinci şeklin yay sabitine K dersem arkadaşlar bir yayı eş parçalara bölersiniz. Mesela ben bunu üçe bölsem o zaman her bir parçanın yay sabiti üç katına çıkar. Bakın bu üç K olacak.
Tamam, üçe böldüm. dörde bölseydim dört K olacaktı. iki L uzunluğunda üç K ile üç K'yi birbirine seri bağlanmış gibi düşünebilirsiniz. üç K ile üç K'yi birbirine seri bağlarsanız yay sabitiniz arkadaşlar özdeş yayları n tane yayı birbirine seri bağlarsanız üç K bölü kaç tane yay var? iki tane var. E ne oldu? üç K bölü iki oldu. Hemen buradan şunu görüyoruz. E demek ki T üçün en küçük olması gerektiğini, T birin ise en büyük olması gerektiğini görüyoruz. Cevabımız A seçeneği olacak. Yay sabitiyle P load çünkü ters orantılı. Sıradaki sorumuz çembersel hareket sorusu. Sürtünme katsayısı K olan yatay bir viraja aynı V hızıyla giren K L M araçları şekildeki gibidir. L aracı bu virajı dönebileceği maksimum hızla e, dönmektedir diyor arkadaşlar. Maksimum hızla dönüyormuş. Buna göre hangileri doğrudur? Biz e, çembersel harekette bir virajı güvenli almak için hızımızın ne olması gerekiyordu? Bakın K çarpı G çarpı R olması gerekiyordu. Şimdi L aracı burada virajı alabiliyormuş arkadaşlar. Hemen K aracına bakalım. Bakın K aracı için viraj hızımız yani güvenli hızımız R küçüldüğü için daha küçük. K burada hızlı döndüğü için arkadaşlar K ne yapacak? Savrulacak. Yani dışarı doğru savrulacak. Savrulma dediğimiz dışarı doğru savrulur arkadaşlar. E bakalım şimdi. Burada K savrulur doğru. M içe doğru kayar demiş. Hayır arkadaşlar, M burada virajı güvenli bir şekilde alacak. Çünkü M için e, güvenli hızımız yarıçap büyüdüğü için V'den daha büyük. O ise güvenli hızdan düşük bir hızla ne yapmış? Viraja girdiği için ne yapacak? Yola tutunacak ve savrulmadan arkadaşlar virajı alacak. Çünkü burada bakın R arttığı zaman gerekli olan güvenli hızla ne yapıyor? Büyüyor. E, L burada V hızıyla virajı dönebiliyorsa M rahatlıkla dönebilir. Çünkü M'nin bulunduğu yörüngede güvenli hızımız daha yüksek bir değer. M içeri doğru kayar demiş. Bu yanlış. M kaymayacak. K içeri doğru kayar demiş. M savrulur demiş. M bir kere arkadaşlar savrulmayacak. Bakın K savrulur, M emniyetli dönüş yapar demiş. Yani üçüncü öncülümüz doğru mu? Doğru. Cevabımız C seçeneği olmalı. Birbirine paralel iletken üç levha E M K'sı E bir, epsilon bir ve epsilon iki olan iki üretici şekil birdeki bağlanmıştır. K noktasından fırlatılan artı Q yüklü tanecik L noktasına gelinceye kadarki hız zaman grafiği şekil ikideki gibidir. Buna göre potansiyellerin oranını sormuş. Bunu enerjiden yapacağız arkadaşlar. Bakın başlangıçta kinetik enerjim E K, hızım V. Şimdi tam araya geldiğimde bu kinetik enerjim dört katına çıkıyor. dört katına çıktığını nereden anladım? Hızım iki katına çıkmış çünkü. Biliyorsunuz kinetik enerji hızın karesiyle orantılı. Ve L'ye geldiğimde kinetik enerjim sıfır oluyor. Burada Birinci levhalar arasında kazandığım enerji arkadaşlar Q çarpı potansiyelle veriliyor ve bakın kinetik enerjiye dönüşecek. E K'den dört E K'ye çıktığı için buradaki kinetik enerjideki artışımız üç E K. Peki ikinci levhalarda kaybettiğim enerji ne kadar? Q çarpı E iki kadar. E bu da arkadaşlar kinetik enerjim dörtten sıfıra düştüğüne göre dört E K'ye eşit olacak. Bana bunların oranını sordu. Bunları böyle sadeleştirdiğim zaman cevabımız ne oldu? üç bölü dört, yani D seçeneği doğru cevap olmalı. Düzgün B manyetik alanı içinde şekildeki bir V hızıyla hareket ettirilen K L M iletken tellerinden hangilerinin uçlarında indüksiyon E M K oluşmaz? İndüksiyon E M K'nın oluşması için şöyle bir şartımız vardı arkadaşlar. Bakın burada manyetik alan dik olacak, hız, hız dik olacak L'ye. Diklik yoksa E M K sıfır oluşuyordu. Bu önemli. Hemen bakalım şekillerimize. Arkadaşlar bakın oluşmazı soruyor. Şimdi birinci şekle baktığımızda K çubuğunda L uzunluğunda manyetik alan birbirine paralel. Burada E M K oluşmayacak arkadaşlar. Bakın burası sıfır olacak. Çünkü manyetik alan arkadaşlar çubuğumuza paralel. İkinci şekilde de E M K sıfır olacak. Neden? Bakın hız manyetik alana paralel. Üçüncü şekilde ise arkadaşlar hepsi birbirine dik mi? Hepsi birbirine dik. Burada E M K oluşacak. Bize oluşmayanları sormuş. Cevabımız K ve L, D seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz bir açısal momentum sorusu. Merkezlerinden geçen düşey eksen etrafında sırasıyla W ve iki W açısal hızlarıyla döndürülen şekil birdeki silindirik kabuk ve şekil ikideki katı cismin silindirin açısal torklarının büyüklüğü L bir ve L iki oluyor. Cisimlerin kütleleri eşit olduğuna göre açısal momentumların oranını sormuş. Açısal momentumu şöyle bulacağız arkadaşlar. Eylemsizlik momenti ile açısal hızı çarpacağız. Dikkat edin. Buraya baktığımız zaman bakın silindirik kabuğun açısal momentumu m r kare iken katı silindirin açısal momentumu bir bölü iki m r kare. Kütleler eşit olduğuna göre arkadaşlar bunu direkt yazabiliriz. Yarıçaplar aynı. Şimdi hemen yapıyorum. Bakın L birin L iki oranını yazalım. Buraya L bir diyelim, bölü L iki yapacağız. Şimdi bakın şöyle bunları şöyle karşılarının eşitlerini yazalım. Evet, birinci kabuk için M R kare açısal hızımız omega arkadaşlar. Dikkat edin. İkinci kabuk için bir bölü iki M R kare yapıyoruz. Fakat açısal hızımızı iki omega vermiş. E bunları taraf tarafa bölersek buradan cevabımız ne çıkıyor? C seçeneği, yani bir çıkıyor.
Düşey kesiti verilen düzenekteki M kütleli özdeş iki cisim şekil birde esnek olmayan çarpışma yapıp yatayda x bir kadar uzağa düşüyor. Şekil ikide ise M kütleli cisimler esnek çarpışma. Dikkat edelim. E, ikinci şekilde esnek çarpışma var. Birinci şekilde esnek olmayan çarpışma var. Yaparak yatayda x kadar uzağa düşüyor. Buna göre x birin x iki oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada e, her ikisi için de bakın yatay atış olduğu için havada kalma süreleri eşit. Neden havada kalma süreleri eşit? Çünkü düştükleri yükseklikler H H. Biliyorsunuz biz düşeyde serbest düşme yapacağız. E o zaman buradaki biz menzilleri nasıl buluyoruz? Bakın menzilleri şöyle buluyoruz. x bir eşittir. Tabii ki birinci şekildeki ortalama hızımız bakın V bir çarpı T ile bulacağız. İkinci şekilde de bakın x iki eşittir V iki çarpı T ile bulacağız. Peki birinci şekilde ortalama hızı nasıl buluyoruz? Momentum koruyarak buluyoruz. Bakın gelen parçacığın P ilk eşittir P son momentum yapacağız. Hemen ilk parçacığın momentumu M V. Bunlar birbirine yapıştığı için bakın toplam kütle iki M oluyor. Buraya V bir diyoruz. Burada gördüğünüz gibi V bir ne çıktı? V bölü iki çıktı. Birinci şekilde esnek olmayan çarpışmadan ortak kütlenin hızını V bölü iki bulduk. İkinci şekilde esnek bir çarpışma var ve esnek çarpışmalarda bir özelliğimiz vardı. Kütleler eğer eşitse arkadaşlar hız değişimi oluyor. Yani ikinci şekilde birinci parçacığın bakın hızı direkt otomatikman kime geçecek? Ee, ikinci parçacığa geçecek. Buradaki hızımız V olacak. Özel durum. Kütleler eşitse çarpışma esnekse hızları değişirler dedik. Arkadan gelen parçacık hızını buna veriyor mu? Veriyor. Bu durumda arkadaşlar hızlara dikkat ederseniz bire iki oranı var. E, o zaman menzillerin de oranı ne olacak? Tabii ki bire iki olacak. Yani x ikinin menzili x birin menzilinin iki katı olması gerekiyor. Cevabımız B seçeneği olacak. Ve son sorumuza gelmiş bulunuyoruz. Aynı fazla iki kaynaktan yayılan lambda dalga boylu dalgalarla elde edilen girişim deseni üzerindeki K L M noktalarının birinci ve ikinci kaynağı uzaklıkları tabloda verilmiştir. K L M noktalarının hangileri düğüm çizgisi üzerindedir? Düğüm çizgisi için yol farkımız ne olacaktı arkadaşlar? Bakın yol farkı, yani kaynakları olan uzaklıkların farkı şu şartı sağlaması gerekiyordu. K eksi bir bölü iki lambda şartını sağlaması gerekiyordu. Hemen buraya baktığımız zaman bir kere K olmaz. Çünkü buradaki yol farkı dalga boyunun tam katı. K kesinlikle seçeneklerde olmayacak. K çünkü birinci dalga katarı oluyor. E yine arkadaşlar bakın M de olmayacak. Bakın burada da yol farkımız iki lambda. Bu da ikinci dalga katarı oluyor. E, M'yi de eleyince cevabımız B seçeneği olacak. Hemen bakalım yol farkımız neymiş arkadaşlar. beş lambdadan bir buçuk lambdayı çıkartırsanız üç buçuk olur. E, üç buçuk olması için de oranın dördüncü düğüm çizgisi olması gerekir. Cevabımız B seçeneği olacak. Böylece bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.